Evet Kaancan, yeni formatta ilk logoyu sen bil bakalım, buyur.
Shakhtar Donetsk.
Kolay bir logo geldi.
Evet, <laughs> başlangıç için.
Sıradaki logoyu gönderiyorum.
Ha, iki tane tahminim var. İkisinden biri. Biraz düşünmem lazım.
Ben logonun içindekini biliyorum ama <laughs> takımı asla bilmiyorum yani.
Ben logonun içindekini de söyleyip takımı biliyorum. Pelikan var logonun içinde. Pelikan olması lazım yani, o bir kuş gibi.
Ha, o değil galiba abi.
Ha bir dakika.
Ona benziyor.
Sen benim kafamı çok karıştırdın şu anda.
Abi bana da şey yapma. <laughs> Yani kendi düşüncen daha önemli burada.
Takım isimlerini de vermek istemiyorum. İnanılmaz zorlandım nedense. Çok saçma bir zorlanış. Ama bence çok basit bir takım bu. Kim bu biliyor musun? Napoli.
Doğru.
Ya bu kadar zorlanmamdaki tek sebep Wycombe'ye benzemesi ki sen de ona benzettin bence.
Evet.
Wycombe Wanderer olması lazım takımın adı. Onda Pelikan mı? Kuğu mu?
Pelikan var galiba abi.
Ama yani şurada Napoli'yi bilemeseydik büyük rezillik olurdu.
Sıradaki logoyu gönderiyorum.
Gelsin.
Bana niye bakıyorsun? <laughs> Yani benim bir tahminim yok.
Benim de bir tahminim yok ama tahmin yapmak zorundayım burada. O yüzden yapacağım. Sporting Lisbon.
Doğru.
O zaman niye, niye şov yapıyorsun?
Varmış. <laughs> Abi hiç benzemiyordu ama.
Sıradaki logoyu gönderiyorum.
Bu da basit bir logo. İtalyan ekibi Sassuolo. Yeşillerden gidiyoruz.
Evet abi.
Sıradaki logonuzu gönderiyorum.
Eibar.
Değil.
Değil ya. Oo.
Şu an kazanma fırsatı elimde gibi biraz. İçimden çok Real Oviedo demek geçiyor. Ne alaka bilmiyorum ama Elche değil.
Değil mi?
Kimdi?
O zaman hazırsanız açıyorum. Real Oviedo'ydu.
Ben yorum yapmıyorum. Yani şunun kaydı olmasa inandıramazsın kimseye.
Evet.
Ya bir insanın aklına niye Real Oviedo gelir? Berabere devam ediyoruz.
Evet abi.
Şu anda yine şans benim elimde ama çok üzüldüm ya. Evet, gelsin bakalım logomuz. Anzi Maçkalala. Salladım sonunu. <laughs> Öyle olur. Anzi Maçkalala mıdır? Ya Doğukan, onu biz okuyamayız. Onu okumak için yani buradan Fatih Tekke'yi, Gökdeniz'i falan aramamız lazım. Evet buyur Kaancan. Bakalım ortak logomuz ne gelecek Kaancan?
Hadi bakalım.
Son logonuzu gönderiyorum o zaman.
Aa, bende var.
Hiç yok bende.
Orlando City değil mi?
Legia Varşova olabilir mi?
Hayır.
Nereden geldiyse aklıma.
Şu an izleyiciler şey diyor ya, çok basit, bunu nasıl bilemediniz ki, gerçekten öyle olabilir.
Evet.
Çok basit bir logo çıkabilir burada. Bence ipucu alalım. Bir Polonya takımı mı?
Bence de alalım.
Hayır.
Değil mi? <laughs> Kaancan bizi Polonya'ya attın.
<laughs>
Bir M L S takımı mı?
Hayır.
Senin de benim de şey, pezimiz çürüdü.
Evet, yani şu an.
Boş yapmayın dedi kısaca bize. Bir ipucu alabiliriz Doğukan'ım.
Aradığımız takımın ülkesi Hollanda.
Heerenveen değil.
Abi pes edelim, çıkmayacak çünkü ben bulamayacağım yani.
Yani şöyle durum üç iki. Pes edersek yani ben kazanmış gibi olacağım ama şu utanç verici bir şey. Şu logoyu bilemememiz.
Evet. <laughs>
Ee, o yüzden kazanmış saymıyorum kendimi ama seni de tebrik ederim Kaan canım.
Abi çok teşekkürler.
Güzel bir oyundu. Logoyu o zaman böyle bırakalım mı yorumlarda yoksa açalım mı?
Bence yorumlarda görelim. Ben de orada <laughs> göreyim. Merak ettim çünkü çok.
O zaman logoyu şöyle bir beş saniye bekletelim. Ondan sonra açıklayıp videoyu bitirelim. Hazır logo daha açılmamışken videoyu beğenip bizleri takip etmeyi unutmayın diyelim. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.